Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugünkü videomuzun konusu 200 tane altın anahtar basarak görevlendirme kısmında, kahramanı görevlendirme kısmında onar onar basacağım. Bakalım bu yeni güncelleme ile beraber gelen mitik kahraman parçalarının yüzdesi nasıl? Bu güncelleme isteğimizi karşılayabilecek mi? Yani kahramanlarımızı basabilecek miyiz? Yoksa bu da yetersiz mi kalacak? Oranı nedir? 10 tane basınca kaç tane veriyor? Ve 200 tanesini basınca kaç tane verecek? Onu hep beraberce göreceğiz gençler. Yarın kahraman basma etkinliği var. Onu da kullanmış olacağım ben. Şimdi bugünden basacağım. Videoya başlamadan önce Karapaşa kardeşime çok teşekkür ederim. Benim halimi hatırımı sormak için bizim eyalette bir tane hesap oluşturup bizim ittifaka girmiş. <laughs> Onu da bana yazdı. Kardeşim nasılsın, iyi misin diye. Vallahi iyiyim. Çok teşekkürler. Katılıp da bana beni düşündüğün için yani gençler. Bu ve bu tarz daha fazla video görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkında yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. O zaman başlayalım gençler. Şimdi 415 tane altın anahtarım var. 200 tane harcayacağım. 200 nedir derseniz yani öyle 200. <laughs> Şimdi ilk ile basalım bakalım ne diyecek. Şunu bas abi. Yani sadece Alonso'yu verdi. İyi, burada bayağı bir kahraman verdi abi. Şimdi yorumlarda abi burada çıkan kahramanların çoğu bizde çıkmıyor gibi birkaç yorum gördüm. Bu ittifakınızın yaşıyla alakalı. Mesela ittifakınızı atıyorum 800'lerde veya 1000'lerde ise sizde Hector çıkmaz veya <clears throat> Ahmose çıkmaz. Yani Gen 4, Gen 5, hatta 800'lerde Gen 3 var mı tam bilmiyorum. Gen 3 de çıkmaz büyük ihtimal. Yani Mia şu. Yani gen olayıyla alakalı bu. İyi, burada da çıkıyor abi sandıkta olunca. Devam edelim. Oo, Mia Reis.
Let me reveal your inevitable fate.
<laughs> Güzel güzel. Ulan güzel dedik, bir tane Ahmose verdi.
Law is the shield of justice.
Break.
It's not about what you do. Strength is about...
Bence bayağı verimli geçiyor abi.
Hey,
Abi şunları verme işte ya. Charlie ne yapacağım ben ya? Tüy. Cenabet bir tur oldu. Cenabet bir tur oldu. Reynaları görüyorum.
any new weapon requests, friend?
Hay senin simit gibi.
It's not about what you...
Yani büyük bir ihtimal bunu bir orana bağladılar. Şimdi 205 oldu. 5 tanesini de tek tek basacağım. Hayır hayır öyle değil. Bir geri geri git kardeş. Lan ben yanlış yere mi basıyorum oğlum? Yo, doğru yere basıyorum. Tamam, bu kadardı. 8 tane de burada basalım abi. 8 tane moli parçası nedir abi ya? Yani şeyde kullanılabilir de. Takasta kullanılabilir ama yani. Bir de şunu deneyeceğim. Buradan çıkıyor mu acaba? Onu bir basayım. Yok, buradan çıkmıyor. Dediğim gibi o mitik kısımdan çıkıyor. Epik kısım var ya. Şimdi neleri bastık abi? Bakalım bir. Kimler gözüküyor? Lan hiçbiri de gözükmüyor lan. <laughs> Bir tane bu var.
Fists of steel are unstoppable.
Logan.
Bullets don't discriminate.
Wayne var. Başka diğerleri yok. 200'er tane daha döneceğiz o zaman. Yani puan kazanmak için. Dönelim mi lan? Dönelim lan. Hatta şey yapacağım, dur. 200'ünü birden açacağım. 190'ını birden açacağım abi. Sizin için yapıyorum bunu gençler. Buna karşılık bu videoyu beğenin lütfen. Bas ulan. Evet kullanmak istiyoruz. Bas.
Those who defile ancient ground.
Ahmose Reis'i verdi.
Here without a trace.
Reyna Reis'i verdi.
Law is the shield of justice.
Haha. Grey'e verdi.
Use me as a blade. All foes shall vanquish.
Yeni kahramanımız.
It's not about what you do.
Patrick.
Strength is about what.
Patrick geç.
In the blink of an eye, destiny.
Abi Jester'ı boş ver geç ya. Suriyeliler geliyor görünce aklıma. Var mı başka? 190 tane anahtardan bu kadar mı çıkarttınız? İşte 4'er, 5'er, 3'er. Reyne bayağı vermiş. Ahmos'e vermiş. Tamam. Böyleydi gençler. Bakalım şimdi hangisini yükseltebiliyoruz. Ahmose, Reyna. Bu arkadaşı Greg.
Law is
Bunlar şeyin ismini sürekli bunu karıştırıyor.
the hunt only ends.
Alonso var bir tane. Yeni karakter var. Wayne var. Wayne zaten vardı. Tamam. Bunları yarın şeyde basarız. Ha, 9 tane de burada var. Şunu da basalım hemen. Yani fili var. İşte şu var, bu var. Gelelim değerlendirmemize. Şimdi abi şöyle bir şey var. Günde en az kaç anahtar toplayabiliriz? 1 veya 2 anahtar toplayabiliriz. Bir tane de ücretsiz veriyor. 3 tane. Hadi 2 tane çıksa, 2 kahraman çıksa günde. 3-5 tane de şeyden çıkıyor. Şuradan. Fener'den. Basılabilir mi 80 günde? Zor. Yeterli mi? Yani bence değil. Bir de şöyle bir şey var. Ben de geriye dönük çok fazla kahraman geride kaldığı için bu yüzden arada bir bayağı bir açık oluştu. Mesela 3 tane kahramanım geride kalmış olsaydı yine de basamazdım abi. Çok çünkü 450 tane mi 470 tane miydi? Şimdi tam hatırlamıyorum. Parça istiyor. Yani buradan da basmak biraz zor gibi gençler. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Sizin için 400 tane altın anahtarımı harcadım bu arada. <laughs> Bu videoda böyleydi. Bence güncellemeden dolayı da olsa yetersiz gibi geldi bana. Ama hiç yoktan yine de iyidir. Yavaş yavaş artık o şekilde basacağız gençler. Bir sonraki bölümde ve videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.